Sanatçıların en büyük derdi ve problemi aslında e, aile bireyleri. Yani bir dönem, hatta şöyle bir dönemin de işte yani şöhret olup popüler olana kadar birçoğu gerçi aileyle bağını kesmiyor ama o yokluk döneminden varlık dönemine geçtikten sonra geçmişle ve geçmişinde yer alan bu en yakınları olmak üzere böyle bir hat çiziyor kendi çevresine. Şimdi Bülent Serttaş'ın öz abisiyle bir problemi var.
Ne gibi?
Daha önce e, abisi Bülent Serttaş'ı ölümle tehdit ediyor. Bunun üstüne savcılığa bir suç duyurusunda bulunuyor ve koruma talep ediyor. E, abisi Ahmet Serttaş dün bir yayına katılıyor ve diyor ki e, Bülent sana sesleniyorum. Çocuklarımın rızkını sana yedirmem. Bana olan vaatlerini yerine getirmezsen bomba burada saklı. Ben bu yayına yine çıkarım. O zaman yer yerinden oynar. Bülent Serttaş'ın eşini e, kastederek Selvi sana da söylüyorum, dikkat et. Bak dikkat et, bomba burada duruyor. Benim parada pulda gözüm yok. Bana araba ve ev alacaktı. Lokanta açacaktı. Sana sesleniyorum Bülent. Vaatlerini yerine getir. Yoksa ben yine ekrana çıkarım. Bunları söyleyen kim? Bir abi. Abi nasıl söylüyor bütün bunları? Tehdit ederek. Yani hem de e, milyonların önünde tehdit ederek. Benim parada pulda gözüm yok diyor ama bana bir ev ve bir araba alacaktı diyor. Lokanta açacaktı diyor. Sonra eşini de dahil etmek üzere ben bir bombayım, her an patlayabilirim. Yani başka şeyler anlatabilirim buralara çıkıp. O yüzden beni yabana atmayın diyor. Ee, Bülent Serttaş da diyor ki biz iki kardeşiz. on yıldır görüşmüyoruz. Ee, ve koruma kararı istiyorum diyor. Müvekkilim ve ailesi hakkında gerçek dışı itham ve hakaretlerde bulunuldu. Müvekkilin ailesi ve çocukları açısından korunması zorunlu olan bu değerler hakkında acil ve etkin önlemlerin alınması zorunludur demiş. Ee, savcılık da ses iletiyle hakaret, tehdit ve şantaj suçundan dava açılmasına karar vermiş.
Tamam.
Yani en yakınından, can, kan, anne, anne, babadan.
Şimdi şu şekilde, yani ünlü olunca, meşhur olunca, parayı görünce bizi unuttu gibi aile üyelerinde bir öfke oluyor. Halbuki Bülent Bey de belki abisinin çok büyük emeği yok. Ama aralarında bir muhabbet de anladığım kadarıyla bir sözel vaatte bulunmuş olabilir. Abisine şunu alacağım, ev alacağım vesaire. Ama bu hukuki bir borç değil, insani bir borç.
Veya insani bir vaat diyelim, borç da değil aslında. Bunu yerine getirmedi diye bu kadar televizyona çıkmaya, eşini tehdit etmeye, e, birçok sır olsaydı inanın o kişi e, e, bir mecburiyeti yoktur.
Bir mecburiyeti var mı hocam?
Alırsa kendi bilir, almazsa da kendi bilir. Sen o zaman kazan, aynı yuvadan çıktınız. Bakın Bülent Bey nerede, sen neredesin? Gayret et, imkanları kovala.
on yıldır görüşmüyoruz demiş Bülent Serttaş Üzeyir'e göre.
on yıldır görüşmediğin bir kişi araba almıyorsa veya ev almıyorsa veya lokanta açmıyorsa o kişiden ne, ne bekliyorsun? Dilenci misin? Git kendin çalış, kirala veya bir yerde iş bul. Kendi maaşınla. Kay- azıcık aşım, kaygısız başım. Sen ekranlar önünde yani dilenciliğin alasını yapıyorsun. Böyle bir şey olamaz. Bu kişi bence derhal kendisini rehabilite etmeli, bir psikoloğa gitmeli, gerekirse bir psikiyatrik yardım alıp ilaç tedavisi uygulanmalı. Çünkü her an herkese zarar verebilir durumda. O yüzden bence savcılık doğru bir karar almış. Çünkü Bülent Serttaş Bey gibi bir sanatçımızın korunması gerekiyor. Böyle değerler kolay yetişmiyor. Sözel bir vaatten yola çıkılarak kişi tehdit edilemez.
Peki abinin bu tavrı, e, yani Bülent üzerinden almayalım da iki kardeş arasındaki ilişkiden bakalım olaya.
İnsani bir... Tabii ki.
E, abinin tavrı kardeş üzerinde nasıl bir etki yaratır? Bir de böyle bir popüler biri olunca.
Ya şimdi böyle bir e, hem toplum önünde rezil olma veya utanç kaygısı yaratabilir. E, ondan sonra can güvenliği endişesi yaratabilir. Yani verimini düşürebilir. Sonuçta en yakınları tarafından hançerlendiği, adeta manevi olarak bıçaklandığı için e, maddi olarak bıçaklanmadan daha büyük bir yara açacaktır. Demek ki abim beni ben olduğum için değil, beni param için seviyor. Anlatabildim mi? Beni vaatlerim için seviyor. Ben meşhur veya ünlü olduysa onlara bir borcu yok. Ha, görüşebilir. Demek ki bu kişiler uzun vadede görüşmüyorlarsa e, kişilik e, sorunları var veya uyum sorunları var, iletişim sorunları var. Herkes ünlü oldu diye hemen ailesini silmez. O yüzden ünlü olanların da yakınları doğru davranmalı. Şimdi bir profesör mesela çocukken e, hiçbir burs vermemiş, selam bile vermemiş bir amcasına veya sen yaparsın aferin dememiş, onu o olduğu için sevmemiş bir kişiye büyük büyük hediyeler, büyük büyük vaatler yerine getirmez. E, çünkü niye? Kendi tırnaklarıyla gelmiştir.
Onun bir motivasyon almamıştır, bir sıcaklık görmemişse, çocukluğunda veya meşhur olmadan önceki dönemlerde yakınlarından fayda, ilgi, sevgi, saygı görmeyen kişi ünlü olunca, meşhur olunca onlar ona tekrar zarar verir veya engel olur endişesiyle sınırlarını koruyamayanlara sinirleri zıplamasın diye mecburen bir sınır koyar. Elbette ünlü olunca, meşhur olunca yakınlarımızı unutmayacağız. Ama o yakınlarda o ünlüye ne vermişler önceden? Nasıl bir sevgi vermişler?
Hocam diyelim ki çok şey verdi.
Nasıl bir maneviyat vermişler?
Diyelim ki çok şey verdi.
Evet.
Abi sardı, sarmaladı, korudu, kolladı. Böyle bir işe girdiğinde ona çok destek oldu.
Evet. Tamam.
Hani sonucu böyle mi olmalı?
Böyle olmamalı. Bu kadar uzamamalıydı. O zaman madem bu kadar bağıracak, ekranlara çıkacak, tehdit,
Diyelim ki söz de verdi. Sana araba alacağım dedi, dükkanlar açacağım abi dedi, bilmem ne. Geldi İstanbul'a, bütün bunların hepsini unuttu. Bu mu olmalı? Yani buraya mı gelmeli mevzu?
kesinlikle ek, ekranlar mahkeme değildir. Mahkemeler mahkemedir. Her şeyin yeri yurdu farklı. Bu kadar aile sırlarının ifşa olması e, hem Bülent Bey'e hem kendisine zarar, hem ömür boyu, yıllar boyu sürecek bir manevi kan davasını tetikliyor. Aileyi paramparça ediyor.
Ha bir de haklılığı da varsa e, kamuoyu önünde böyle bir şey yapınca
Ha, haklılığı kamuoyuna gerek yok. Mahkemeye dava açar, şahitleri yığar, avukatlar tutar. Tehditle bir kişiden bir mal almak hem doğru değildir, alsa bile bereketsizdir.
yani olayın geldiği nokta tabii sevimsiz. Bir de tabii işin içine eş ve çocuklar da katılınca, bir de yayın yoluyla bu yapılınca, evet biz televizyoncular zaman zaman böyle şeyler isteriz. E, reality'ler isteriz hayatımızda ama bu ama bu, bu ama bu abi kardeş be hocam.
E, re, rating için istenir, e, action için istenir. Tabii bir aile.
Yani aile bu başka bir şey yani.
Asla ifşa.
Bir de şey, hani ben buradayım bak başka şeyler de yapabilirim. Bu, bak benden korkun durumu var burada. Bu hoş değil yani.
O kim ki de korkacağız biz?
Ya işte ne, ne söyleyecek en fazla hani aile içindeki bildiği iki üç tane sırrı deşifre edebilir insanlara.
Toplum niye korkacak ya?
Bu bir şey değil ki.
Demek ki Bülent Bey'de ona göre bir cevabı var ki bu kadar dik duruyor. O yüzden korktukça bu tür insanlar azarlar ve talepleri bitmez. Siz ev açtığınızda yarın araba isterler. Araba işi yaptığınızda benzin ister.
İşte hocam bundan dolayı sanatçıların ilk yaptığı iş ne biliyor musun? Yakın aile çevresini kendilerinden uzak tutmak. Ha bazıları ablaları, teyzeleri, yeğenleri falan böyle menajer, danışman falan yapıyorlar da bazıları komple çıkartıyorlar hayatlarından. Çünkü süreç içinde Özellikle de geçmiş dönemden, yani o yokluk döneminden, şöhretin olmadığı dönemdeki hikayelerin popüler olduktan sonra aile bireyleri tarafından bu tip ilişkilerde ön plana çıkartılmasından rahatsız oluyorlar.
Tamam. O zaman e, sanatçılarımız böyle hepsini birden değil ama suistimal edilebilecek, kişiliği oturmamış, iradesiz veya kişilik bozukluğu olan kişilerle elbette sınırlarını çok e, güzel bir şekilde kurmaları ve bir ömürlük bir plan yapmaları gerekiyor.
Sıkıntılar var orada. Seninle konuşurken bir taraftan da e, sevgili Bülent'le yazışıyorum. Hani konuya ilişkin yanlış anlamasın, algılamasın bizi diye.
Tabii ki, tabii ki.
Haklı olarak diyor ki yani biri bir hata yapınca benim de hata yapmam gerekmiyor diyor.
Bravo, bravo. Alnından öpüyorum. Çünkü niye? Ee, eğer zaten abisi onun hata yapmasını bekliyor. Hata yaptığında o ben haklıyım deyip üç beş tane daha hata yapacak. Bu kesin. Eli kulağında. En güzeli Bülent Bey'e düşen o kardeşi kamuoyunu, televizyonları kullanıyorsa burada Uçan Kuş T V'de canlı yayına katılıp kendini savunma hakkı var. Bir ikincisi hukuk yoluyla zaten savunma hakkı var. Üçüncüsü de e, korumalarını arttırsın, devletten koruma istesin.
Zaten zaten şey yapmış. Devletten koruma istemiş zaten. E, avukatı da savcılığa dilekçe vererek e, hem ailenin korunması. Çünkü yani belki hani laf kalabalığı söyledikleri zannetmiyorum gidip e, gelinine, yeğenlerine ya da erkek kardeşine şey vereceğini ama savcılık da e, bu konuşmayı, bu televizyon röportajını sesli iletiyle hakaret, tehdit ve şantaj suçundan e, kabul edip dava açmış.
Tabii ailenin de korunması gerek.
Şimdi ne olacak? İki kardeş bundan sonra mahkeme koridorlarında dediğindin demediğindi tartışmalara girecek.
Ya kesinlikle. Bu çocukları da etkileyecek.
Etkiler tabii hocam. Etkilemez olur mu?
Ama e, gerçekten bir e, borç alışverişi varsa, e, söz değil ama gerçekten bir e, senetsiz bir borç aldıysa, Bülent Bey'in böyle bir şey yaptığını bilmiyorum. Onu ödeyebilir ama bu kişi artık ne verirseniz verin durmayacaktır. Bari çocuklar veya sülale veya akrabalar kenetlensinler. Bu durumu en e, yani bu sevimsiz durumu en e, güzel şekilde atlatabilirler. Bülent Bey'in ve ailesinin de derhal e, böyle panik atak gibi, kaygı bozuklukları gibi hastalıklara yakalanmamaları için profesyonel bir yardım almalarını tavsiye ediyorum. Çünkü bu tür tehditler tansiyonun yükselmesine, e, kişinin panik atak nöbetlerine yakalanmasına, e, paranoya düşüncelerin artmasına, e, güvensizliğe, verimsizliğe, depresif ruh haline bit-, e, itebilir. Dik dursun, profesyonel davransın, profesyonel yardım alsın. Kendisi yalnız değil, tüm kamuoyu arkasında. Gerçeklerin zamanla ortaya çıkma gibi bir huyu vardır. Zaten çıkacaktır. E, dengesiz kişilere prim vermeyin.